Omen öldü.
Short'tan girdik mi?
Gel abi. Gel gel, ben seni sokarım ama bekle, önden ben gideyim. Bekle, bekle, site kontrolünü alayım. Gir.
Aldım aldım.
Tamam, ikisi de orada zaten.
Hemen gittik.
Evet arkadaşlar, vahiy inmiş gibi biz biz bir önceki maç dedim ki kazanacağız ve bir sonraki map Ascent, aynen öyle oldu.
Yiğit'e dalma.
Bakmaz. Anladı mı? Böyle oldu. Evet.
Ne kadar komik.
Ya arka saydı şey.
Short'ta ses var.
Kapıyı kırıyor biri.
Onur arkan.
Bir daha bırakma.
Duydum.
Short.
O zaman ben sana bunu yaparım. Arda gel al.
Evet.
Deli pop.
Seversin, o da güzeldir.
Kanka bu deli pop. Bu da lollipop.
Götümüze mi git?
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Benim bombasına dikkat edin hacı.
Peki ben.
Öldü öldü. Öldü öldü öldü.
Ee,
İçeride bir tane daha var sadece.
dönüyor muyuz?
İçe- dönelim ya. Ya da isterseniz girelim.
Sage on can.
Yo yo kanka, Cypher da orada.
En son middeydi.
Bunu da almak ister misin delikanlı?
Delikanlı ya.
C T'de sizlere C T'de. Ne onu bilmiyorum.
Reis tek hayvani bir vuruş. Bir daha oyun oynamasın.
Helal.
İki varmış short'ta. Short var ha hala.
Biliyorum kanka. İki tane de arka varmış.
Hı hı.
Pek ayıkamadım. Sağ.
Ya ben ben asla yani böyle kötü şey yapmak istemiyorum, hani küfür de etmiyorum ama arkadaşlar savunmaya geçince Odin çekeceğim.
Bana ne amına koyayım?
Sadece.
Short bir.
Neon da şeyde. Yaktım orayı.
Seyirci de var.
Neon pazardaydı hacı.
Hangi ne o?
Helal.
Sefret
Eline sağlık.
Yok, smoke'un bitmesini bekledim.
Hmm. Öyle düştü kanka.
Sikiyim. Backside bir kutu arkası.
Bir mermi.
yüz on dört mü? Gelsen olur.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Geçsen olur A'ya. Çabuk A'ya geç.
Gidiyorum ben. Short geliyor, short geliyor.
Hı hı.
Geldi.
Ya bu... Seni biliyor kanka.
Bilsin. Gelsin peşimden. Gelin babana.
<laughs> Gel babacığına. Koş, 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 koş.
<laughs>
Adam şundaki rahatlık seviyesine bak amına koyayım. Line up bilmenin faydaları.
Adam güzel yerleniyor ya. Onur'um ya.
Yerler.
Benim rahatlık seviyesi.
İsa varken benim rahatlık seviyesi harbi ya.
Kanka şu an savunmadayız. Onlara hayatlarında daha önce hiç Lokilyn'la karşılaşmamışlar, karşılaşmadıkları için
Ay ben yakış yakış yakışık yakışık.
bir şok yaşatacağım ikinci round.
Keşke, keşke sen de daha önce Türkçeyle karşılaşsan ama işte olmayınca olmuyor.
<laughs>
Şarapta kanka.
Bekle bıçak atacağım.
Kimsiniz lan? Ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya?
Tam kalkan çekebiliyorum. Bunlar tam yarrağı yedi. <laughs> İki tane de kör aldım. <laughs> Amına koyayım. <laughs>
Ne var?
Bir düşman kaldı.
Bu da ibnelik olsun.
Onur abi. Onur abi.
İbnelik güzel bir şey.
Ya benim Neon o dilimi atar mısın kanka?
Hasan üstüne bir smoke atmışım. Allah'a kaydı amına koyayım.
Şey sen-
Çözmedin mi?
Ne? Peki.
Okey.
Okey.
Hi.
Arda, Arda, Arda ultimi korusana kanka.
Ben yokum. Bana A'ya gitti dedi. Evet. Onur Bey içine döner misin?
Dönüyorum.
Heaven heaven heaven.
Mid, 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 mid. Heaven, heaven. Aa, özür dilerim Heaven. Heaven ne ya?
Heaven mı?
Nasıl Heaven lan? Nasıl Heaven?
Beni Heaven'dan vurdu dostum.
Heaven yok oğlum, Heaven yok.
Buradan vurdu beni.
Camın oradan Heaven'a atlamıştı işte, o aradaydı.
Lan belası vardı köpek.
Oğlum adama bela salsaydın ya.
Sikerim onu boşver.
Ne oluyor?
Belasını.
Bir şey olmaz.
<laughs>
Hasan'ım.
Onu her gün sikiyorum ya. Yoruldum artık.
Ya salak öyle deme.
Öyle deme.
Durmak için. Bu duruş böyle bir şeydi değil mi?
Ha?
Hı?
Herhalde, herhalde. Hı dedin yarrağı yedin.
Link var. Link bir aldı onu.
Plus bir.
Duvar çekmiş lan, pencereden bakıyor. <laughs> O neydi altı?
Bir de şu lavuğu vuramıyorum ya.
Hey, yüz bir lan. yüz bir seksen amına koyayım.
Nereye bekledin sen abi?
Hey, ölme öldü sandım lan.
Kendisi beni iyi tanır.
Kalabalık kalabalık bro, çok kalabalık.
Arda şu an fantezi yapıyor amına koyayım. Dön o zaman.
Neyden oğlum? Ya bir tane burada, bir tane T'de.
Kanka adamı beklediği yere bak kanka, adamı base'inde vuruyorum amına koyayım ya bunların.
Önünde iki tane daha var kanka, dikkat et. Girmiş olabilirler ama. Giriyorlar. Öyle oldu.
İki short en az.
Ya top.
Diğeri middeydi.
Elektrikli lan adam.
Allah Allah. Ciddi misin oğlum?
Amına koyayım.
Champions.
Şimdi o zaman
Ben vandal'ı
Aga o bak midi bana salın. Midi bana salın. Ben smoke atıyorum buraya.
kanka burayı ben alayım. Şöyle yapayım.
Tamam oraya. Sana bir smoke atıyorum şimdi oraya.
Yo, bana atma, bana atma, bana atma, atma.
Sana değil, sana değil. Gelecekleri yere.
Arda körüne atarım.
Mid'e çıkacaklar. Helal.
Oraya patlayacaklar.
B B B B.
Mid, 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 hepsi mid.
Oraya pat.
B var oğlum, ne B giriyorlar. Sağlı sollu üçler üçler, dön dön. Hiçbir şekilde girilmez.
Dön kanka.
Dönülür. Evet.
Seri rotate, seri rotate.
İki pazar vurduğumuz zaman gireriz.
İki pazar.
Şöyle bir şey yapayım.
Helalsin be.
Sol yakın.
Abi beni bekle, beni bekle.
Allah kahretsin, o nasıl dönmek kanka?
Sıkıntı yok.
Orada short'ta seksen vurdum. Short'ta seksen vurdum kanka, git at belanı.
Tamam tamam.
Aa şeyde, ağacın orada.
Tamam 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 tamam.
Ya kırk vurdum, beynim ağrıyor artık ya, yeter.
Ben de kanka rahat.
Eyvallah.
Helal.
on üç mermi hacım.
Site içi kırk vurdum kanka.
Birini çözer.
Geliyor.
Orada kanka solda.
Otur yarı zaten otur.
Helal.
Vuramasaydın ananı sikerdim vallahi.
Elinize sağlık.
Adam ol oğlum.